Şu anda ekranda gördüğünüz şey korkutucu değil mi? E korkmasanız bile gördüğünüz şeyden ötürü biraz rahatsız olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Peki bunun sebebi ne? Korku duyumuz gibi insanoğlunun hayatta kalması konusunda belki de en önemli avantajı neden tehlikeli bir durum olmamasına rağmen devreye giriyor ve atalarımızın bir kaplan veya zehirli bir böcek gördüğü andaki hisleri yaşamamıza neden oluyor ki? Bu soruların cevaplarını bulabilmemiz için ta en başa, mağaralarda yaşayan atalarımıza dönmemiz gerekiyor. iki bin sekiz yılında yapılan bir çalışma, insanların tehlikeli olarak algıladıkları şeylere karşı daha hızlı tepki verdiklerini göstermiştir. Bundan iki yüz elli bin ila elli bin yıl önce yaşayan atalarımızın nasıl hayatta kaldığı konusunda bize oldukça iyi veriler veren bu çalışmada katılımcılara çeşitli görseller gösterilmiştir ve beyin aktiviteleri incelenmiştir. Sonuçlar tehlikeli veya ürkütücü görsellere karşı beyinlerinin daha hızlı ve güçlü tepkiler verdiğini ortaya koymuştur. Anlayacağınız üzere bu konuda şu çıkarımları rahatlıkla yapabiliriz. Korku ve ürkme tepkileri atalarımızın hayatta kalma stratejileriyle bağlantılıdır. Ayrıca iki bin on üç yılında yapılan bir araştırmaya göre de çocukların ve yetişkinlerin diğer hayvanlara kıyasla yılan ve örümcek görsellerini de daha hızlı fark ettiklerini ve daha uzun süre incelediklerini göstermiştir. Bunun sebebinin de yılanların ve örümceklerin tarih boyunca insanlar için ciddi tehditler oluşturmasından kaynaklandığı düşünülmektedir. Şimdi bana şunu söyleyebilirsiniz. E biz bunları zaten biliyoruz. Kimse bir yılan görünce boynuna sarmaya veya örümcek görünce öpücüklere boğmaya çalışmıyor. Haklısınız. Lakin şöyle bir husus var. Size başta gösterdiğim ile bir örümcek veya yılan gördüğünüzde hissettiğiniz korkunun temeli aynı. İkisi de korkunun iki ana faktöründen biri olan belirsizlik ilkesiyle bağdaştırılıyor. Bir yılan gördüğünüzde aklınızdan şunlar geçer. Bu yılan zehirli mi? Yaklaşsam beni sokar mı? Peki soksa ölür müyüm? Ya da canım acır mı? Tüm bu sorular aklımıza hücum eder ve biz de yılandan uzaklaşma eğiliminde bulunuruz. Aynısı örümcekler, yırtıcılar, ayılar, kurtlar ve bunun gibi tehlikeli diyebileceğimiz hayvanlar için de geçerli. Bu yaratık bana zarar verir mi, vermez mi? İşte bizi korkutan asıl faktör bu. Zira yılanların zehirli olmadığını, hatta avlanmak amacıyla da olsa hiçbir canlıyı sokmadığını düşünelim. Artık onlardan korkmamız için bir sebep kalır mı? Aynısı örümcekler için de geçerli. Hayır, onlar iğrenç dediğinizi duyar gibiyim. Fakat bu korkuya değil tiksinmeye giriyor. O yüzden buraya atlıyorum. Mesela ayılar yalnızca meyvelerle beslendiğini ve hatta yanlarına gittiğinizde size bal ikram edip başlarını sevdirdiklerini hayal edin. Hala onlardan korkar mıydınız? Peki şimdi tam tersini düşünelim. Herkesin sevdiği, adına şarkılar, şiirler yazılan uğur böceklerinin akrepler gibi iğneye ve birkaç dakika içinde insanı tahtalı köye yol atacak kadar zehre sahip olduğunu düşünelim. Muhtemelen artık uğur böcekleri gördüğümüzde kaçmaya ve üzerimize konduğunda korkudan soğuk terler akıtmaya başlarız. Çünkü artık o zarar verme potansiyeline sahip tehlikeli bir varlıktır bizim için. Yanlış anlaşılmaması için tehlike kavramını biraz açmak istiyorum. Tehlike istenmeyen ama Gerçekleşme olasılığı olan kötü durumlar demek. Ve burada belirsizlik ile bağdaştırılan korku türü tedirginlik. Olacak mı olmayacak mı sorusuna verdiği korkudan bahsediyorum. Zira üzerinize doğru koşan bir köpekten korkma sebebiniz acaba beni ısırır mı diye kararsız kalmanız değildir herhalde. Neyse, hepsini toparlarsak atalarımız hayatta kalmalarını her canlıya temkinli şekilde yaklaşmalarına ve hissettikleri en ufak belirsizlikte korkup kaçmalarına borçludur. Tıpkı bizim gece uyurken mutfaktan bir çıtırtı geldiğinde tedirgin olmamız ya da çok loş veya karanlık mekanlara baktığımızda orada ne olduğunu tam olarak bilemediğimiz için korkmamız gibi. Bu arada size korkunun iki temel faktörü olduğundan bahsetmiştim. Bundan ilkinin belirsizlik olduğunu söyledim, anlattım az önce. Diğerini anlatmadan önce şu görsele bakmanızı istiyorum. Bu görselde hissettiğiniz duygular neler desem muhtemelen durgunluk, saflık, sakinlik gibi pozitif duygulardan bahsedersiniz. Peki görseldeki güzel hoş kadının gözleri fal taşı misali ardına kadar açılsa, ardından suratına insana kıyasla abartılı derecede büyük olan dişlerini görmemize sağlayacak bir gülümseme koysa ve o gözleriyle ekrana, yani onu izleyen size baksa, şu an hissettiklerinizin birkaç saniye önce hissettiğiniz o pozitif duygularla bir alakası var mı? Açıkçası hiç sanmıyorum. Peki bu durumun nedeni ne? Neden her şey yolundayken bize güzel hisler beslettiren bu görsel birkaç ayrıntının değişmesiyle bile oldukça ürkütücü bir noktaya gelebildi ki? Bu sorunun cevabı tutarsızlık. Tutarsızlık korkunun bilinmezlikle birlikte ikinci temel olan ilkesidir. Tutarsız nesneler, kişiler ve varlıklar bize daima ürkütücü gelmiştir. Bunu iyi bilen korku filmleri yönetmenleri filmlerinde bu korkuyu işlemekten hiç çekinmemiştir. Örneğin Chucky filmi bu konuya harika birer örnektir. Chucky filmin başında sevimli cansız birer oyuncak bebektir. Fakat film ilerledikçe bu bebekte bazı tutarsızlıklar baş gösterir. Aile bireyleri Chucky'yi bıraktıkları yerlerde bulamazlar. Bebeğin canlı olup olmadığından endişelenirler ve sonra bebek meğersem içine kötü birinin ruhu girmiş bebekmiş. Eline bir bıçak alır ve milleti kovalamaya başlar falan filan işte. Herkesin bildiği hikayeyi özetlemeye gerek yok. İşte burada yaşanan tıpkı az önce sizi ürküten görselde yaşanan durum ile aynı. İki olayda da her şey güllük gülistanlıkken bir anda zihninizin anlam veremediği olaylar yaşandı. Bu da size korkutucu geldi. İnsanlara tutarsızlıkları neden korkutucu geldiğini araştıran Carl McDormand ve Hiroshi Ishiguro isimli bilim insanları iki bin altı yılında Tekinsiz Vadi adlı bir deney yaparak bu durumu anlamlandırmaya çalışmıştır. Deneyde robotların belirli bir seviyede insan benzerliği kazandırıldığında neden rahatsızlık ve korku yarattığını araştırılmıştır. Katılımcılara farklı derecelerde insan benzerliği taşıyan robotlar ve animasyon karakterlerinin görselleri ve videoları gösterilmiş ve duygusal tepkileri ölçülmüştür. Bulgular insan benzerliği arttıkça katılımcıların rahatsızlık ve korku düzeylerinin de arttığını göstermiştir. Özellikle neredeyse insan gibi görünen ama bazı küçük farklılıklar barındıran varlıklar yoğun bir rahatsızlık yaratmıştır. Beynin beklentileri ve algıları arasındaki uyumsuzluk bu rahatsızlık hissinin ana nedeni olarak tanımlanmıştır. Bu deneyin sonucunda beklenti ve gerçeklik arasındaki tutarsızlıktan ötürü beynimizde belirsizlik ve tehlike hissinin oluştuğunu Bunun sonucunda da beynimizin tehlikeye karşı tetikte olma ve hayatta kalma içgüdülerimizi harekete geçirdiği anlaşılmıştır. Özetle elinde bıçak tutan bir bebeğin, otobüs durağına giderken durakta oturmuş bize doğru bakarak sırıtan yaşlı görmenin ve kocaman sivri dişlere sahip oyuncak ayının bize korkutucu gelmesinin nedeni budur. Sonuç olarak korku ve ürperti hislerimizin evrimsel kökenleri hayatta kalma içgüdülerimize dayanır. Belirsizlik ve tutarsızlık bu içgüdülerin tetikleyicisidir. Bizi güvende tutmak için tasarlanmış bu mekanizmalar modern dünyada bile tanımlayamadığımız ya da mantıksal olarak açıklayamadığımız durumlarda bile devreye girer. Böylece en basit görünen şeyler bile doğru koşullar altında bizi korkutabilir. Bu nedenle korkunun temellerini ve beynimizin bu tepkilere neden bu kadar hızlı ve güçlü bir şekilde yanıt verdiğini anlamak, korkutucu şeyleri daha iyi anlamamız ve belki de onlarla başa çıkmamıza yardımcı olabilir. Unutmayın, korku sadece bir duygu değil, hayatta kalma stratejisinin bir parçasıdır. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Bunun gibi videoları kaçırmamak isterseniz abone olup bildirimlerinizi açabilir. Ayrıca yorumlar kısmında da merak ettiğiniz ve videosunu yapmamızı istediğiniz konuları bizimle paylaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.